Alice Harikalar Diyarında iki bin on yılında vizyona girmiş bir sinema filmidir. Peki bu filmin aslında ne anlattığını hiç düşündünüz mü? Gelin filmde yaşananlara birlikte bakalım. Filmde Alice, beyaz bir tavşanı takip ederek Harikalar Diyarı'na ulaşıyor. Alice'in Harikalar Diyarı'na beyaz tavşanı takip ederek ulaşmasının bir sebebi var. Hristiyanlara göre Hazreti İsa çarmıha gerilmiş ve orada ölmüştür. Öldükten üç gün sonra ise dirilmiştir. Hristiyanlıkta Paskalya diye bir bayram var ve bu bayramda Hristiyanlar Hazreti İsa'nın öldükten üç gün sonra dirilmesini kutlarlar ve bunu birkaç farklı şekilde yaparlar. Bunlardan biri birbirlerine yumurta şeklinde çikolatalar vermek. Yani siz birine her yumurta şeklinde çikolata verdiğinizde veya yumurta şeklinde bir çikolata yediğinizde aslında bir Hristiyan bayramını kutlamış oluyorsunuz. Hristiyanların Paskalya bayramını kutlamak için yaptığı şeylerin bir diğeri ise birbirlerine tavşan şeklinde çikolatalar vermek. İşte Alice'in takip ettiği beyaz tavşan bu tavşanı, yani Paskalya tavşanını sembolize ediyor ve burada sembolik bir şekilde Hristiyanlık propagandası yapılıyor. Yani filmde Alice bir Hristiyanlık sembolünü, yani Hristiyanlığı takip ediyor. Sonra delikten düşüp Harikalar Diyarı'na ulaşıyor. Harikalar Diyarı'nda kim vardı? Çılgın Şapkacı. Çılgın Şapkacı'nın taktığı şapka silindir şapka ve silindir şapka Yahudi eşyasıdır. Yani çılgın şapkacı Yahudi. Peki Harikalar Diyarı sözü nereden geliyor? Tevrat'ta Mısır'dan çıkış otuz dört onda Rab senin halkınla bir anlaşma yapıyorum dedi. Onların önünde dünyada ve öteki uluslar arasında görülmemiş harikalar yapacağım yazıyor. İşte Harikalar Diyarı sözü Tevrat'taki bu cümleden geliyor. Yani Yahudi şapkası ve Tevrat'taki bir cümleye dayanan Harikalar Diyarı sözüyle de sembolik bir şekilde Yahudi propagandası yapılıyor. Aslında Tevrat'taki bir cümleye dayanan Harikalar Diyarı sözüyle Hristiyanlık propagandası da yapılıyor. Çünkü Hristiyanlar Tevrat'ı da kutsal kitap olarak görüyor. Ayrıca hayatınızda mutlaka sihirbazlık gösterisi izlemişsinizdir. Sihirbazlar şapkadan beyaz tavşan çıkarma numarası yaparlar. O şapka da silindir şapkadır, yani Yahudi şapkası. Ve bu şapkadan çıkan tavşan da beyaz tavşandır, yani Paskalya tavşanı. İşte bu sihirbazlık numarasında da bize sembolik bir şekilde Yahudi ve Hristiyanlık propagandası yapılıyor.